Herkese selamlar. Bu videomuzda biraz Pi Coin'den bahsedeceğiz ancak durumlar pek iç açıcı değil. Pi Coin yatırımcılarının desteği giderek zayıflıyor ve bu durum fiyatın yakında ciddi bir şekilde etkilenebileceği anlamına geliyor olabilir. Bugün hem zincir üstü veriler hem de teknik göstergeler üzerinden Pi Coin'de neden alarm zillerinin çaldığını adım adım inceleyeceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Evet, son günlerde Pi Coin neredeyse hareketsiz bir fiyat aralığında sıkışıp kaldı. Takip edenleriniz biliyor. Tabii momentum zayıf, yatırımcı ilgisi düşük, piyasa hissiyatı tabii genel olarak biraz negatif görünüyor. Tüm bunlar da birleşince fiyatın toparlanma şansı Pi Coin açısından giderek azalmaya başladı. Bir yandan zincir üzerindeki veriler de bu zayıflığı doğrular nitelikte. Son yirmi dört saate baktığımızda bu video çekildiği sırada gerçekleşen ilk yüz işlemde ağda taşınan toplam Pi miktarı sadece dokuz milyon adet civarında. Bu da yaklaşık iki nokta kırk beş milyon dolarlık bir işlem hacmine denk geliyor. Bu oldukça düşük bir seviye diyebiliriz. En büyük tek işlem bile yalnızca üç yüz on dokuz bin dolarlık bir büyüklüğe sahipti Pi Coin'de. Bu da büyük yatırımcıların bile şu anda piyasada aktif olmadığını bizlere gösteren bir gösterge. Yani Pi Coin'de likidite zayıf, momentum eksik ve bu durum fiyatın yönünü tabii ki baskılıyor. Teknik tarafta da tablo çok iç açıcı değil. Squeeze momentum göstergesi ekranlarınızda gittikçe uzayan kırmızı barlarla bir sıkışma evresine girdiğini gösteriyor. Bu durum genellikle düşüş yönlü baskının güçlendiğini bizlere işaret ediyor. Yani piyasadaki satıcılar hala güçlü, alıcılarsa oldukça zayıf diyebiliriz. Bu sıkışma patladığında genelde yüksek volatilite gelir ama mevcut tabloya bakacak olursak bu hareketin aşağı yönlü gerçekleşme ihtimali açıkçası biraz daha yüksek görünüyor. Şu anda Pi Coin sıfır nokta iki yüz yirmi yedi dolar civarında işlem görüyor bu video çekildiği sırada ve son günlerde sıfır nokta iki yüz otuz dört ila sıfır nokta iki yüz on yedi dolar aralığında konsolide oluyor. Fakat alıcılar bu sıfır nokta iki yüz otuz dört direncini kırmakta açıkçası zorlanıyor. Bu da yatırımcı ilgisinin aslında ne kadar düşük olduğunu net bir şekilde bizlere gösteriyor. Eğer bu baskı devam ederse fiyatın sıfır nokta iki yüz on yedi doların altına sarkması oldukça olası görülüyor. Bu da düşüş trendini derinleştirebilir ve toparlanma ihtimalini açıkçası biraz zayıflatır. Peki umut tamamen bitti mi? Pi'de iyi haberler gelebilir mi? Tabii hala küçük bir ihtimal var. Eğer yatırımcılar yeniden piyasaya girerse ve destek hacmi artarsa Pi Coin sıfır nokta iki yüz otuz dört dolar direncini belki kırabilir. Bu durumda ilk hedef sıfır nokta iki yüz kırk altı dolar ve bu seviye kırılırsa mevcut düşüş senaryosu geçerliliğini kaybeder.
Özetle Pi Coin şu anda çok kritik bir bölgede diyebiliriz. Hem zincir üstü veriler hem de teknik göstergeler zayıf yatırımcı desteğini bizlere açıkça gösteriyor. Eğer destek gelmezse fiyatın düşüşü maalesef hızlanabilir ama direnç kırılırsa kısa vadeli bir toparlanma mümkün olabilir. Bizim Pi ile ilgili bugünkü düşüncelerimiz bu şekilde. Önümüzdeki günlerde neler göreceğiz merakla bekliyoruz ve gelişmeleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sizlerin de yorumları, tahminleri veya öngörüleri varsa lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Yeniden görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.